Arkadaşlar hepinize e, merhaba. Bomba gibi bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu izlemeyen çok şey kaybeder. Öncelikle e, yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olur, bildirimleri açar ve beğenirseniz dostlar, like atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla insana ulaşmış oluruz. Ne kadar e, beğenimiz artarsa video, e, videomuzun beğenisi ne kadar çok olursa o kadar çok insana ulaşmış oluruz arkadaşlar. Smart Valor airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni kaydolduğunuzda arkadaşlar aşağı bıraktığım e, linkten her yeni kullanıcılar e, buraya yani yeni bir hesap oluşturduğu zaman arkadaşlar ve K Y C işleminizi tamamladığınız zaman bakın arkadaşlar benim şu anda mavi tik. E, siz de e, verif, e, Identity Verification yani kimlik doğrulama işlemini yaptıktan sonra sizin de burada maviye dönecek. Onaylandıktan sonra e, tik olacak şurada. Arkadaşlar bu airdrop çok basit. Yeni hesap oluşturup K Y C'yi tamam, tamamlarsanız beş dolar. Burada herhangi bir ufak bir coin de olabilir. Al sat yaparsanız herhangi bir miktar da olabilir. Düşük miktar işte e, atıyorum Litecoin ya da herhangi bir coin de işte ne kadarsa alt limiti. Orada bir, bir, bir sefer al sat yap, yaptığınızda beş dolar. Her davet ettiğiniz kişi için de beş dolar ekstradan toplamda on beş dolar ödül kazanma şansınız var. Hani hiç al sat yapmasanız bile kaydolup e, K Y C'nizi tamamlarsanız arkadaşlar beş dolar kazanıyorsunuz. Davet ettiğiniz her kişi için de beş dolar. Burada bir al sat yaparsanız ufak bir oradan da beş dolar, toplamda on beş dolar kazanma şansınız var arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir airdrop. Airdrop otuz bir Mayıs tarihinde sona erecek arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Airdrop dediğim gibi otuz bir Mayıs tarihinde bitecek. O, e, bittikten sonra otuz bir Mayıs'tan sonra dört iş günü içinde dağıtılacağı söyleniyor ödülleri. Bu şekilde arkadaşlar e, güzel bir airdrop. Kaydınızı oluşturuyorsunuz. K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. K Y C işleminizi telefondan yapın. Daha kolay olur. Ee, işte video nasıl söyleyeyim, kimliğinizi ya da işte ehliyetiniz olur. Önünü arkasını çekmenizi isteyecek. Ee, düzgün bir şekilde çekersiniz. Sonra işte sizden e, gerekli adımları takip edin arkadaşlar. Yani selfie vesaire tarzı video bu böyle işte bir selfie işte doğrulama işlemi falan isteyecek. Onları yaparsınız. İşte kişisel müşteri tanıma formu bir şey var. Onları dolduracaksınız arkadaşlar. İngilizce çevirirsiniz Translate'ten. Airdrop bu şekilde arkadaşlar. Çok hani güzel bir airdrop. Ee, Smart Valor borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop arkadaşlar.
Katılın arkadaşlar buna. Kaçırmayın bu fırsatı. En kötü beş dolar alırsınız yani. Kaydolup, kaydolup K Y C işleminizi tamamladığınız zaman otuz bir Mayıs tarihinde bitiyor. dört iş günü içerisinde airdrop dağıtılacak. Öyle söyleniyor arkadaşlar. Ee, airdrop bu, bu arkadaşlar. Buradan ekstra hacim, fazladan hacim oluşturarak daha fazla da ödül al-, alabilirsiniz arkadaşlar. Trade ödülleri falan burada sayfada görünüyor zaten arkadaşlar. İngilizce buradan otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde airdrop bitiyor. İşte dört iş günü içinde ödüller hesaplara dağıtılacak diyor arkadaşlar. Bakın şuradan çevireyim. dört iş günü içinde otuz bir Mayıs'ta bit-, bitiyor. dört gün, dört iş günü içinde dağıtılacağını söylüyorlar. Şuradan çevireyim arkadaşlar sizin için. Ödüller etkinlik sona erdikten sonra dört iş günü içinde ödenecektir diyor arkadaşlar. Airdrop budur arkadaşlar. Ee, siz de bu fırsatı kaçırmayın. Eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı ederek, e, daha fazla ödül kazanabilirsiniz. <clears throat> Burada herhangi bir işlem çiftinde trade yaptığınızda arkadaşlar beş dolar ekstradan ödül alıyorsunuz. Yani kimliğini kaydolup kimliğinizi doğruladığınız zaman beş dolar en kötü alacaksınız. Burada herhangi bir işte coin'de trade yaptığınız zaman, al sat işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar miktar belir yok, yani miktar belirtilmemiş, en düşükte hangisi oluyorsa ondan yapın. beş dolar alacaksınız. Toplam on oluyor. Her davet ettiğiniz kişi için de beş dolar daha ekstra ödül alacaksınız. Burada Stellar var bakın arkadaşlar. Bunu al sat yapabilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar değerlendirin bu airdrop'u.
Bu airdrop'u arkadaşlar kesinlikle değerlendirin. Hani kaybedecek bir şeyimiz yok. Dediğim gibi arkadaşlar, e, videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen arkadaşlar beğenip kanala abone olursan, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Özellikle arkadaşlar e, kanalıma abone olan dostlar, e, videolarım bildirimleri açarsanız, e, videolarımı gördüğünüzde o an işiniz olsa bile, müsait olmasanız bile, bir müsait olduğunuz vakit bir girip beğeni atarsanız dostlar bana destek olmuş olursunuz. Yani emeğimiz yerde kalmamış olur. Ya inanın arkadaşlar, bunu ısrarla söylememin sebebi bundan sonra da maalesef e, videoların başlangıcında söyleyeceğim yani. Çünkü söylemek durumundayım. Çünkü like ve beğeni olmadığı zaman arkadaşlar videolarımız yani ön plana çıkmıyor YouTube'da. Yani bir video ne kadar çok e, kullanıcı tarafından hani nasıl söyleyeyim e, beğen, beğenilip etkileşime geçilirse YouTube'da o videoyu e, daha fazla ön plana çıkartıyor. Bu da işte daha fazla insana ulaşmamız demek. Daha fazla insanın kazanması demek arkadaşlar. E, bu dediğim arkadaşlar, lütfen arkadaşlar dikkate alın. E, emeğimiz havada kalmasın. Emeğimizin karşılığını almış oluruz. Like attığımız zaman, beğendiğimiz zaman daha fazla insana ulaşmış oluruz. Daha canla başla çalışıp güzel videolar bulup çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Güzel kazanç airdrop videoları olsun. Kazanç siteleri olsun. Bu airdrop da bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı günler.